وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Dedi gördüm ol Habibin anesi, bir acep nur kim güneş pervanesi.
Gökler atıldı ve fetholdu zülem, üç melek gördüm elinde üç alem.
Biri meşrik biri mağripte onun, biri damında dikildi Kabe'nin.
Geldi huriler bölük bölük vur, yüzleri nurundan evin doldu nur.
Emir tenel her velati tecmer mizgin u xelati xelati تقول سر جيواتي تروج آوا حياتي تقول سر جيواتي تروج آوا حياتي.
Peygamber Sevdalıları platformuna sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Değerli bacılarım, kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem toplumun huzur bulması, toplumda kardeşliğin tesis edilmesi, toplumu helake götüren günahların ve kötü ahlakın ortadan kalkması için hayatı boyunca mücadele etmiştir. Öyle buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu: Kuntum hayre ummetin uhricet linnas te'murune bil ma'ruf ve tenhevne anil münker ve tu'minune billah. Sizler ey Muhammed ümmeti, sizler insanlar içerisinde, ümmetler içerisinde çıkarılmış en hayırlı topluluksunuz. En hayırlı ümmetsiniz. Neden en hayırlı ümmetsiniz? Çünkü sizler insanlara iyiliği anlatır, iyiliği emreder, onları kötülük yapmaktan da sakındırırsınız. Ve siz Allah'a da iman edersiniz.
Biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı ve onun getirmiş olduğu mesajı anlamak ve yaşamak durumundayız. Allahu Teala bize kerim olan kitabını gönderdi ki biz onu yaşayalım, kulluk vazifesini ifa ederken yolumuzu bulalım, kulluğumuzu hakkıyla ifa edebilelim. İşte bugünkü toplumumuzda Kur'an-ı Kerim okunurken, Kur'an-ı Kerim'e bir değer biçilirken maalesef Kur'an-ı Kerim'in gerçek misyonu unutulmaktadır. Biz biliyoruz ki Kur'an-ı Kerim okunmak ve yaşanmak içindir. Peygamberimiz Kur'an'ı nasıl anlamıştı? Nasıl yaşamıştı? Sahabelerine bunu nasıl tebliğ etmişti? Kendi döneminde yaşayan nesli nasıl bir eğitime tabi tutmuştu? Onlara nasıl bir Rabbani eğitim vermişti Kur'an-ı Kerim'in gölgesinde? Bütün bunlara dikkat etmemiz lazım. Bütün bunlara dikkat ettiğimiz zaman şu gerçek ortaya çıkar ki Kur'an ve sünnet ayrılmaz bir bütündür ve Peygamberimizin hayatı Kur'an-ı Kerim'in adeta tecessüm etmiş halidir.
Ji eşqa te, em bimirin bêriya te, bernadin ya Muhammed, bernadin ya Muhammed. Me dost qebûl ke ey can, derdê me tu yî derman, hêviya me her wext û an, şefaet ya Muhammed, şefaet ya Muhammed.
Sesimiz arşa vursun, la ilahe illallah. Tüm dünya bizi duysun, Muhammed Resulullah.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Muhammed Mustafa Resulüm sabretti, Rabbine hamd etti. Merhamet timsali Muhammed Mustafa.
Ey tevbeleri kabul eden Allah'ım, tevbelerimizi kabul eyle.
Amin.
Allah'ım, Kur'an'ı bize dünyada arkadaş, kıyamette şefaatçi, Sırat köprüsünde nur eyle.
Amin.
Ey Allah'ım, bize Kur'an'ı bir nasihat, gönlümüzde olana bir şifa ve bizim için bir hidayet ve rahmet kıl.
Amin.